Futbolun hikayelerinden hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bu hafta bizden çok istediğiniz, bize çok yazdığınız bir futbolcunun Paul Pogba'nın hikayesini araştırdık. bin dokuz yüz doksan üç yılında doğmuş ve bu kadar kısa sürede ismini nasıl tanıtmış, tüm dünyaya nasıl duyurmuş, gelin hep beraber öğrenelim. Pogba, Afrikalı Müslüman bir ailenin üçüncü ve son çocuğu olarak Fransa'da dünyaya geldi gelmesine ama hikayesi aslında köklerinin dayandığı topraklarda, yani tam da Gine'de başladı. Gineli babası ile Kongolu annesi hayatlarını birleştirip bin dokuz yüz doksan yılında bu evliliği bir de bebekle taçlandırmak istediler. Florentin ve Matias ismini verdikleri ikizleri onlar için bir sürpriz oldu ve fakirlikle mücadele ettikleri Afrika'dan Avrupa'ya göç etme fikri onlar için güçlü bir umut demekti. Kendilerini yaşamlarını daha iyi koşullarda sürdürmek için ciddi bir karar vermek zorunda hissetmişlerdi ve bu karar onlara Fransa'nın kapılarını araladı. Aynı yıl içinde Fransa'nın Seine-et-Marne şehrinin Lagny-sur-Marne bölgesine taşındılar. Yeni hayatlarında mütevazi bir yaşamdan fazlasını beklemeyerek kalıcı bir düzen kurmaya düşleyen baba Antoine ve anne Moriba için Fransa'daki kalıcı yaşamı kolaylaştıran şey ise yeni bir çocuk oldu. Fransa'da doğan ve Fransız pasaportu taşıyan bir çocuk, yani Paul Pogba. on beş Mart bin dokuz yüz doksan üç günü dünyaya gelen Pogba, ailesi için bir kurtuluş reçetesi olmuştu. Abileri futbol topunun peşinden pek ayrılmayan bu miniğin yürümeye ve koşmaya başlamasından sonra en büyük merakı futbol oldu. Meşin yuvarlağın onu dünyaca tanınan bir yıldız yapacağını ve bu sayede on milyonlarca euroluk bir servetin sahibi olacağını bilmeden, hatta belki de bu kadarını hedeflemeden futbol topunu bulduğu her anda topun peşinden gitti. Futbol onun için hayatın anlamıydı dersek eksik kalabilir. Çünkü futbol onun için bizzat hayattı. Anne ve babasının desteği onun hayatına, yani futbola gerçek anlamda ilk adımlarını oldukça erken yaşta atmasını sağladı. Yaşadıkları yerin dört kilometre güneyinde bulunan Roissy-en-Brie takımının formasını sırtına geçirdiğinde henüz altı yaşındaydı. yedi sezonu burada geçirdi. Şanslıydı çünkü iyi bir futbol eğitimi almıştı. Hırsı ve öğrenme isteği de kendini akranlarından daha fazla geliştirmesini sağladı. Ardından U S Tosti takımının U on üç takımının kaptanı olarak bir sezon forma giydi ve buradan Le Havre'a geçti. Le Havre onu bünyesine katarken bir bildiği vardı. Pogba farklıydı.
Henüz on altı yaşındayken yaşıtlarına fiziki gelişim olarak fark atmıştı. Uzun bacakları ve hızı ona top çalmada ve top kontrolünde büyük fayda sağlıyordu. Tekniğini de geliştirirse tadından yenmeyecekti. Öyle de oldu. Hocaları onu ilmek ilmek işledi. Avrupa futbolunun gelecekteki en potansiyelli orta saha oyuncularından biri olarak gösterilmeye başlandı. Özellikle ulusal ve uluslararası alt yaş turnuvalarında gösterdiği performans hem yurt içinde hem de yurt dışında büyük kulüplerin dikkatini çekti. Bu kulüpler arasında İngiliz kulüpleri Arsenal, Manchester United ve Liverpool'un yanı sıra İtalyan devi Juventus da vardı. Pogba ve ailesi otuz bir Temmuz iki bin dokuz tarihinde kararlarını verdiler. Premier Lig'in ihtişamı onları kendilerine çekmişti. Pogba artık bir Manchester United oyuncusuydu. Fakat bir sorun vardı. on altı yaşındaki yıldız adayını erken yaşta bir başkasına kaptıran Le Havre kulübü, Pogba'nın ailesine çok büyük meblağlarda para ve yeni bir ev teklifinde bulunulduğu suçlamasıyla FIFA'ya bir şikayette bulundu. Durumu değerlendiren FIFA bu itirazı haksız bulunca Pogba ve ailesinin yüzünde güller açtı. Manchester macerası nihayet tam manasıyla başlamıştı. Adada geçirdiği ilk dönemde ailesinden uzakta olması onu zorlasa da bu duruma zamanla alıştı. Sırasıyla Kırmızı Şeytanların on sekiz yaş altı takımında ve ardından rezerv takımında forma aldı. on dokuz Şubat iki bin on bir tarihinde ise Alex Ferguson tarafından F A Cup beşinci turunda Crawley Town ile yapılan maçın kadrosuna alındı ve profesyonelliğe ilk adımı attı. A takımla sahaya ilk kez çıktığında ise takvim yaprakları otuz bir Ocak iki bin on ikiyi gösteriyordu. Stoke City ile oynanan Premier Lig maçının yetmiş ikinci dakikasında Javier Hernandez'in yerine oyuna dahil olmuştu. O artık gerçek bir Manchester United oyuncusuydu. Milli takıma on altı yaşında çağrıldı. Fransa U on altı, U on yedi, U on sekiz takımlarında forma giyerken hayal ettiği şeylerden biri de Fransa milli takım formasını giyebilmekti. Manchester'da geçirdiği iki bin on bir iki bin on iki sezonunda A takımda sadece üç maçta forma şansı bulsa da U yirmi üç takımında on altı maça çıkıp üç gol altı asistlik bir performans sergilemişti. O, kendini A takım için hazır hissediyor ama Alex Ferguson onunla aynı düşünmüyordu. Transfer sezonu geldiğinde Pogba ile başından beri ilgilenen İtalyan devi Juventus, Fransız oyuncuya transfer teklifinde bulundu. Manchester United'la yeni bir sözleşme imzalayamadı. yirmi yedi Temmuz iki bin on iki tarihinde Juventus'la anlaşarak dört yıllık sözleşme imzaladı.
Kendini bulacağı ve herkese oyununu göstereceği yeni bir takımla anlaşmıştı. İtalyan Ligi onun için çok uygundu ve Juventus formasıyla ilk maçına bir Ağustos tarihinde Benfica ile yapılan dostluk maçının yetmiş ikinci dakikasında Pirlo'nun yerine oyuna girdi. Bu ilk bakışta pek önemli olmasa da ilerleyen dönemlerde olacakların küçük bir kıvılcımıydı. Çünkü Juventus Teknik Direktörü Conte Pogba'yı Pirlo'ya tercih edecekti. Serie A'daki ilk maçına yirmi iki Eylül iki bin on iki tarihinde Chievo maçında çıkan Pogba doksan dakika sahada kaldı. Serie A'daki ilk golünü ise yirmi Ekim iki bin on ikide Napoli ile yapılan maçta attı. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Juventus formasıyla yirmi yedi maça çıkan futbolcu bu maçlarda beş gol attı. Elbette sadece oynadığı oyun ve attığı goller değil, hiç kimsede olmayan ve sürekli değiştirdiği saç stiliyle fark yaratıyor, gol sevinçleri ve yaşam tarzıyla herkes tarafından da sempati topluyordu. Pogba'nın hayalini kurduğu A milli takım formasını giyme vakti gelmişti. yirmi iki Mart iki bin on üç tarihinde iki bin on dört Dünya Kupası eleme grubunda Fransa'nın Gürcistan'ı üç bir mağlup ettiği maçta ilk kez Fransa milli takımı formasını giydi. Bu maçta doksan dakika sahada kaldıktan dört gün sonra İspanya ile yapılan grup maçında da forma giydi ve Fransa'nın Belarus'u dört iki yendiği maçta takımın dördüncü ve kendisinin ilk A milli takım golünü kaydetti. iki bin on üç U yirmi Dünya Kupası'nda ise onu ilerleyen dönemde daha çok izleyeceğimizin, adını daha fazla duyacağımızın sinyallerini verdi. Türkiye'de düzenlenen turnuvanın en iyi oyuncusu oldu. Gine asıllı Fransız oyuncu futbol basamaklarını hızlıca tırmanıyordu. iki bin on dört yılında Brezilya'daki Dünya Kupası'nda takıma dahil edildi. Dünya Kupası'ndaki ilk golünü ise bu turnuvada Nijerya'ya karşı attı. Son on altı turundaki maçın yetmiş dokuzuncu dakikasında maçın ilk golünü attığında tüm Fransızları sevinçten çılgına döndürmüştü. Çünkü bu gol sadece Fransa'nın çeyrek finale çıkmak için bulduğu iki golden birincisi değil, yirmi bir yaşındaki bir çocuğun ilerleyen yıllarda başaracaklarının ve bu formayla yapacaklarının da bir başlangıcıydı. Fransa, Almanya'ya çeyrek finalde elense de Pogba ilk Dünya Kupası'nı başarıyla tamamlamış ve turnuvanın en iyi genç oyuncusu seçilmişti. iki bin on dört iki bin on beş sezonunda takımı Juventus'la harikalar yarattı. Serie A'da yirmi altı maça çıkıp sekiz gol yedi asist kaydetti. O sezon takımı için birçok kritik gole imza attı. Gözle görülür şekilde futbolu ile büyüyor ve onu izleyenleri heyecanlandırıyordu. yirmi dört Ekim'de Pogba, Juventus'ta olan sözleşmesini iki bin on dokuza kadar yeniledi. yirmi sekiz Ekim'de iki bin on dört Ballon d'Or için yirmi üç aday kişiden biriydi. yirmi bir yaşında listenin en genç ismi oldu. O sene takımının Şampiyonlar Ligi finaline gitmesinde önemli rol oynadı. Ancak Borussia Dortmund'la oynadıkları Şampiyonlar Ligi çeyrek final maçında iki bir rövanşında yirmi yedinci dakikada sol dizinden sakatlandı.
dokuz Mayıs iki bin on beşte Serie A'da şampiyonluğu garantileyen takımının Cagliari maçında sahalara geri döndü. Juventus dört gün sonra Real Madrid'de oynadığı Şampiyonlar Ligi yarı final maçından sonra finale çıkmaya hak kazandı. on iki yıl aradan sonra Juventus'un çıktığı Şampiyonlar Ligi finalinde rakip Barcelona'ydı. Kupayı kazanamasalar da Pogba koca sezon boyunca yaptıkları ile artık bir yıldız olmuştu. iki bin on beş iki bin on altı sezonunda üstüne koyarak devam ettiği futbol hayatında hem takımıyla hem de bireysel olarak ödüller almaya devam etti. Juventus'ta o sezon kırk dokuz maça çıktı. Takımı için on gol on altı asistlik katkı yaparak sezon sonu yine şampiyon olmasına katkı sağladı. iki bin on altı Avrupa Şampiyonası ülkesinde düzenlendi. Fransa halkı ondan ve takımından kupayı almasını bekledi. Bu hayal Ronaldo'lu Portekiz engeline takılsa da finale kadar çıktıkları turnuvada çeyrek finalde bir golü Pogba attı. Turnuva sonrasında ilk evim diye tabir ettiği Manchester'a geri döndü. sekiz Ağustos iki bin on altı tarihinde rekor bir bonservis bedeliyle beş yıllık sözleşme imzaladığı İngiliz devi ile yeni bir maceraya yelken açtı. Pogba şimdilerde gollerine Premier Lig'de devam ediyor. İlk Manchester United serüveninde bulamadığı şansı iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda elli bir kere yakaladı. İlk sezonu pek parlak geçmese de geçtiğimiz aylarda kazandıkları Avrupa Kupası onun da ilk Avrupa Kupası oldu. Elbette bir doksan bir boyundaki siyahi oyuncunun yetenekleri boyundan çok daha büyük, o ise yeteneklerinin yanında durmadan değiştirdiği saç stili ve dansları ile sahalara renk getirmeye devam edecek gibi. Bir futbol hikayesinin daha sonuna geldik arkadaşlar. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.